Diğerim yağmur atıtsızdın dedi. Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın. Danattın kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diğerim için çekti bir sabah vakti erkenceden denize gireyim dedin. Kulaç attıkça sen patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Ege denizi bu, efendi deniz, seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun, içine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya, eğilim eğilim sallan yosunlar, onların arasında bulacaksın beni.'' Diyelim sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya, Çakmak çakmak gözleri, Meydan ya Taksim ya Beyazıt meydanı. Herkes orada, sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor, bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyelim. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki you Ben